Fizik tedaviye gelseydim bunların hiçbiri olmayacaktı. Böyle rahat rahat, yavaş yavaş yürütecektik seni.
Ya bacaklarımda hiç yok diyorum arkadaşım. Ne fiziği ne tedavisi ya.
Sen bilirsin. Devam edelim babacığım, devam.
Aa! Aa! Allah Allah ya. Tamam, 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 tamam geleceğim, geleceğim. Fizik tedaviye geleceğim. Tamam, tamam.
Tamam, o zaman bugün bunu bitirelim, yarın fizik tedaviye gideriz.
Ne? Daha bitmedi mi bu ya? Bitmedi mi bu?
Çekme faslı bitti. Şimdi sıra sopalamada. Değil mi Mehmet amcacığım?
Ben dua okuyacağım, kızımız da beline beline vuracak.
Yok yok amcacığım tamam ben almayayım. Okunmuş kadar oldum. Çok teşekkür ederim.
Senin için yapıyoruz evladım.
Oğlum Güven. Bak tekrar yürüyebilmen için biraz acıya katlanman şart. Mehmet abi senin için ta nerelerden geldi?
Ya Kamil baba olmuyor, olmuyor işte, olmuyor.
Olmuyor yok, tamam yok. Duamızı okuyacağız, ondan sonra iyileşeceksin.
Mehmet amcacığım şöyle ince bir şeyle yapsak daha mı iyi olur?
Olur olur.
Tamam, olur. Hadi bakalım Mehmet amcacığım. Şimdi sen duana başlıyorsun. Ben de bekliyorum hazırda. Hadi. Hissettin mi? Demek dua tam işlemedi. Devam.
Allah!
Ne oldu? Acıdı mı yoksa?
Acı yok Aslı, acı yok.
O zaman niye öyle Allah diye bağırıyorsun?
İlahi bir güç geldi bana bir anda içime girdi öyle bir şey. Bir nara atayım dedim.
Hmm, o zaman doğru yoldayız. Devam. Devam Mehmet amca.
Aa! Ay. Ya alacağın olsun mavi göz ya. Hiç acımadan nasıl vurdun bana öyle?
Allah Allah. Benim ne suçum var be? Ben fıtıkçı Mehmet ne dediyse onu yaptım. Hem fıtıkçı deyip geçme. Adam uzman sonuçta. Reçete bile yazdı. Sarımsağı iyice ezip içine balla karanfil katıyormuşuz. Sonra onu böyle bir güzel kaynatıp kaynatıp başından aşağı döküyormuşuz.
Ne? Geç dalganı geç. Ne biçim doktorsun sen ya?
Ben bilmem. Yarın direkt fizik tedaviye gidiyoruz. Eğer bana gene naz yapmaya kalkarsan ararım fıtıkçı Mehmet'i.
Tamam tamam gideriz fizik tedaviye. Yeter ki arama şu adamı.
İyi.
Mavi göz.
Hı.
Ya leş gibi oldum. Şu üstümü değiştirmeme yardım eder misin?
Tamam. Baba!
Efendim kızım.
Ya bir gelebilir misin? Güvenin üstünü değiştireceğiz. Bana yardım eder misin?
Tamam kızım geldim.
Deniz kardeş, hayırlı olsun, dükkanı tuttuk.
Haberim var Halil, haberim var. Atakan aradı beni.
Peki Erkan'dan haberin var mı ya? Piyasada görünmüyor.
Sen bilmiyorsun tabii. Erkan gitti oğlum, hem de bir daha hiç gelmemek üzere.
Hadi canım, şaka yapıyorsun.
Vallahi gayet ciddiyim.
Allah! Gargamel gitti, ormana gitti, defoldu gitti, Gargamel gitti, defoldu gitti, defoldu gitti, defoldu gitti, defoldu gitti.
Ne oldu? Kim gitti?
Kim olacak? Gargamel gitti.
Gargamel mi?
Ya anneciğim ya çizgi film seyretmişti, onu anlatıyor bana.
Ha evet, Gargamel şey kendisi seksenlerden karton bir karakter.
Ha.
Neyse, sen niye gelmiştin?
Erkan gelene kadar onun işlerine sen bakacaksın, onu söyleyecektim.
Hiç merak etme anneciğim, yokluğunu aratmayacağım.
Tamam.
Hani gelmeyecekti bir daha?
Ya oğlum annem gelecek sanıyor, Allah Allah.
Dur dur ben de geliyorum.
Tamam kızım, giydirdim koca bebeği.
Ya Kamil baba öyle deme.
Bir şey demedim be oğlum. Nasıl? İyi geldin fıtıkçı Mehmet.
Çok iyi geldi. İçime bir sıcaklık oturdu, hala duruyor.
Tamam kızım, ben gittim.
Sağ ol babacığım.
Ya hadi üşüyorum.
Tamam be, patlama, geldik. Doğru bakayım.
Kolaydı sanki.
Dur.
Tamam bu.
Heh, geçir kolunu. Oldu mu? Oldu.
Ah be mavi gözler olmasan bana kim bakacaktı ya?
Bizim hastanenin Erzincanlı iri yarı hasta bakıcıları.
Onlar en azından beni keçeye sarıp dövmezlerdi.
Alternatif tıp canım, alternatif.
Ver bakayım şu telefonu. Alo.
Alo Güven.
Buyurun benim.
Ben adresi buldum galiba.
Ne adresi ya?
Oğlum sen Kemal Paşa demedin mi?
Aa ya süpersin kardeşim. Yarın geliyorsun, beni alıyorsun, gidiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hadi bay bay.
Nereye gideceksiniz?
Kemal Paşa ya.
Yarın fizik tedaviye gideceğiz.
Ya Nazif'in işini bitireceğiz, paraları alacağız.
Olmaz dedim.
Aslıcığım para diyorum, Nazif diyorum.
Fıtıkçı diyorum, Mehmet diyorum.
Pes diyorum ya, pes tamam. Sabah önce Deniz'de işimizi hallederiz. Sonra beni hastaneye bırakır beraber fizik tedaviye gideriz. Oldu mu, rahatladın mı?
Evet.
Tamam şimdi bana meyve getir.
Tamam.
Bir dakika ya. Hizmetçi miyim ben senin? Kalk kendin al.
Alırım, ne olacak?
Al bakalım.
Sürüne sürüne gider alırım. Yapmadığımız şey değil.
Sürün o zaman.
Ne sürüneceğim be? Benim kapı gibi Hafize anacığım var. Hafize ana!
Yok artık.
Hafize anacığım!
Allah'ım ya.
Hafize ana! Hayda, daha gidecek miyiz ya?
Yorulan benim, sana ne oluyor? Paşa paşa oturuyorsun işte.
Abi, abi pardon ya. Ee, Kemal Paşa Yardımlaşma Derneği nerede biliyor musun?
Yok bana.
Ee, Şifa Sokak nerede?
İleride solda.
Sağ ol, teşekkürler.
Bir şey değil.
Hadi abi sür sür.
Bir dakika ya. Ben niye sürüyorum? Çalıştırsana şunu.
Ya aküsü bitiyor, aküsü.
Yok artık be.
Abicim bırak o tuğlaları. Gel önce bir renge karar verelim.
Ne yapayım bunları Su?
Şuraya koy ya, sonra boyayı falan karıştırırız.
Ya acaba yerleri süpürse miydik?
Yok be tatlım, nasıl olsa tekrar kirlenecek.
Kolay gelsin çocuklar.
Abi.
Hoş geldin Metin abi.
Çok güzel, merkezi yerde, evinize de yakın.
Öyle vallahi. İçi nasıl?
Güzel güzel, bayağı ferah. Vallahi şimdiden hayırlı uğurlu olsun Atakan.
Sağ ol abi. Denizler nerede?
Kaç numaraydı ya?
beş A.
beş A. beş A. beş A. Hah, işte beş A burası.
Ya saçmalama oğlum, kahve burası.
Ya beş A yazıyor.
Allah Allah, ben numarayı yanlış mı aldım acaba?
Dur bir bakalım ya, dur.
Atakan bu sanki oluyor gibi ha?
Sonra da bunu mu denesek? Adı ne olacak?
Atakan Usta'nın yeri.
Halil'cim el arabası değil bu.
Bence daha şık bir şey olsun.
Kesinlikle öyle.
Efe, Osman Bey amca doğru söylüyor ya. Sen nereden buldun parayı?
Banka soymadık herhalde abicim, Allah Allah. Çalıştık, kazandık, biriktirdik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.